Ondan sonra sabahında dedi gelirken oraya bir daha ver bana dedi. Oradan aldım dedi. Kalya mı getireceğim arkadan bir şey getireceğim şimdi.
Bu kadar sana haber ya.
He. Alır da oraya takarım oradan alır.
He, Allah kabul etsin.
Alo.
Anamın yanına geldik.
Ya sağ ol yavrum, Allah işini rast gelsin.
Bir de şu bardaktan koyalım.
Ana babam. Senin yavruların da sana yetsin yavrum. Ana babam kurban olurum sana yavrum.
Sağ ol anam. Heh.
Allah işini rast gelsin. Ya. Anam öyle dedi, dedi ki senin aklın batsın, sen niye ağlıyorsun, sen deli misin?
Canlı şey değil mi?
Kız bir kuş konmuş gibi, hani bir kuş konuyor da diyor bir tane başına. Şey değil ya, aynı insan öyle oluyor. Ha.
Sobaya kömür atmıyorsun değil mi ha?
Elini ayağını ver.
Kömür atmıyorsun sobaya. Atıyor mu kömür?
Elhamdülillah bugüne kadar hiç
Kömür atıyor mu?
Ya
Ha iyi, yanıyor yanıyor. Attık içine.
Yanıyor canım. Ağaç var, ağaç ağacına atarız.
İyi tamam.
yavrum kimseden kimseye
Şurayı örtek mi o zaman? Isınsın burası.
Evet.
Açığını konuşuyor.
Örtmesi açıktır su.
Tabii tabii.
Fark etmiyor.
Vallahi.
İyi o zaman tamam.
Yalnız şey diyordu ki,
Doğru laftan öte gidilmez.
Fatma, ana diyordu. Hemen ben yanındayım diyor.
Ha baba neredesin? Ana?
Gelir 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 öyle şey yapma.
Gelir annem işte diyorum ya sana.
Gelir gelir.
Hemen boşuna diyor.
Yetişemez. Yetişemez. Onun da ben
Oo baba. Aslan baba. Vay, babaya bak lan. Bir baba burada, bir baba içeride diyor.
Baba, baba, baba.
Heh. Buyur.
Bir şey soracağım. Yemek sipariş edeyim mi?
Et et.
Kızları niye getirmediniz o?
Kızlar çalışıyor.
He.
Biri de şeyi var.
Yanıyor ha. Oha ha şöyle bak.
Ha ya.
İçeri iyi oldu ha biraz.
Oldu yanıyor.
Öyle mi?
Ha, tabii yanıyor.
Ulan vallahi.
Orada o da ne? O alüminyum. O felaketten bu kurtulmuş.
Ha.
Bu yanmamış.
Allah Allah.
Ötekiler yanmış.
Hayret ya.
Bu odadaydı, küçük odada.
Neyse. Hı.
Hmm. Allah'ım bir şey.
Ya.
Şunu alsam.
No, ondan ne oluyor? Hummalı, bir hummalı çalışıyorlar böyle.
O ne Burcu?
Bardak.
Abla şu kaşığı ben yıkıyorum. Sabunu mu yıkıyorum?
Sen oraya bırak.
Şunun içindeki ne?
Sabun atayım mı?
Ne? Ha çöp mü? Ha.
Sabun atayım mı?
At.
Ama demiyorum ki onlar tatlı dökme demiyorum hele.
Ne tatlısı?
Tatlısı demiyorum.
Şurada tatlı su şu köşede.
He.
O değil.
Kurban olurum sana. Baba.
Ha.
Kara yavrum.
Hemen benim.
Allah işlerinizi rast gelsin yavrum. Allah yavrum senin yavruların da sana etsin yavrum. Kurban olurum sana.
Tamam.
İnşallah anam.
Şu çeşmenin var ya almaması bir kötü.
Kim yok mu kız?
He. He.
Ben yok.